Sosyal duygusal gelişim, çocuğun kendini ifade edebilmesi, duygularını kontrol edebilmesi, kendisiyle ve çevresiyle barışık ve uyum içinde olabilmesidir. Çocuk yetiştirmek zordur ve zor çocukları büyütmek hayatı alt üst edebilir. Maalesef ailelerde kendi çocuklarının her davranışını normal görme eğilimi vardır. Gerçeklerle çocukları okula başlayınca yüzleşirler. Unutmayın, davranış bozukluğu çok ciddi bir tanıdır. Oxford Üniversitesi uzmanları beş yaşına kadar bozukluk teriminin dikkatli kullanılması gerektiğini söylüyor. Anne ve babalar, iyiye doğru değişmeyen, sürekliliği uzun süren, en az altı ay, yaşına uygun olmayan sosyal ve duygusal davranışlara dikkat etmeleri gerekir. Normal sorunlar yaşayan çocuklar bilişsel ve duygusal olarak olgunlaştıkça bu davranışlardan çıkma eğilimi gösterirler. Bilmemiz gereken ilk madde, neredeyse tüm çocuklar duygu ve davranışlarını yönetmede zorluk yaşarlar. Küçük çocuğunuz geçici bir davranışsal ya da duygusal problem yaşıyor olabilir. Anne babanın bilinçli, sabırlı ve anlayışlı olması gerekir.